Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde. Ben de özledim, ben de resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim.
Aslı, her şeyimi kaybettim. Ama yine de borç harç seni bu düşmüş halinle ziyaretine geliyorum. Hepimiz büyük felaketler yaşadık. Olsun, yine de gülmek lazım. Ne olursun bir kere gülsene. Ha! Şey, e, vazgeçtim. Gülme sen. Öyle dur.
Aa, sana ne be? Manyak.
Aa, parasıyla değil mi kardeşim?
Terbiyesiz, saygısız.
Derdimin dermanı
Buyur Burhan abi.
Ver canım. Niye geldin yine? Niye müşteriyi bırakıp bırakıp buraya koşuyorsun sen?
Ne haber Aslı?
İyi. Burhan abi müşteri çamurluk yapıyor.
Bana abi demeyeceksin, patron diyeceksin. Burası ciddi bir müessese. Eğer ben olmasaydım beş parasız sokaklarda sürünüyor olurdunuz. Ben sana bu çatı altında konsomasyon sanatıyla ilgili bilgi vermeseydim... sen acaba bu yaşında koca kazma dişlerinle ne yapacaktın? Nereye varacaktın acaba?
Burhan abi Allah'ıma kitabıma beyime söylerim ha.
Ha.
Bak.
Ha. Niye bu kadar kendini yıpratıyorsun bebişim? Biraz sakin, cool, okey? Zaten bunu niye garsonun yanında konuşuyoruz? Çık lan dışarı. Çık! Ne bu dinliyorsun burada? Çık!
Tamam Burhan abi.
Şöyle yanar dönerli bir meyve hazırla. Böyle portakallı, dişlerinin arasından ışıklar çıkan Cadılar Bayramı'na özgü bir şey olsun. Hadi, boş durma, hadi! Çık! Çık! Çok üzülüyorum bu çocuğa.
E, üzülüyorsan iyi davran Burhan abi.
Şşt! Hala hislerim var bu çocuğa karşı. Vallahi seni kocana söylerim, koca bıçağıyla cıyır cıyır kesirsin.
Beni tehdit mi ediyorsun Burhan abi? Müşteri beni elledi Burhan Bey.
Vay anasını. Vay anasını ya. Nasıl bir işmiş? Aman Allah'ım ya. Memleket nerelere gidiyor demek ki. Fatoş Hanım, lütfen ama. Burası kimya laboratuvarı mı? Adamın zaten gelme sebebi bu. Beni delirtiyorsunuz.
Ama iş yerinde cinsel tacize uğruyorum Burhan Bey.
Fatoş Hanım, burası pavyon. Adamın buraya gelme nedeni zaten cinsel taciz. Lütfen odamı terk edin. Çünkü asteristim gelecek, onu karşılamam lazım. Lütfen, gononto.
Ya ay, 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 ay.
Gononto.
Tanrıverdi'nin sırası geldi canım benim.
Manda yuva yapmış süt dalına. Ah aman aman. Aman aman.
Anne.
Yavrum satabildin mi hiç?
Bir tane Cem amca aldı, bir tane Fatoş teyze, bir de Aslı teyze aldı anne.
Manda yuva yapmış süt dalına.
Vah yavrum vah.
Ah aman aman.
Canlı, daha canlı, lütfen daha canlı.
Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Aman yandı.
Yaşayan ölülerin türkü gecesi gibi oluyor ama.
Tridine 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 bedava mısın?
Dur şuna baksana şuraya.
Çok pis alacağım sana.
Yok ya, on beş senedir dalıyorsun, bir türlü dalamadın.
Bedava mı sandın? Para verip aldım. Tridine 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 bandım.
Pabucumun rakçısı.
Bedava mı sandın? Pabucumu
Canlı.
tridine bandım. Bedava mı sandın? Para verip tridine tridine tridine
Yaprak Hanım, oğlunuzla muhabbet edince bizim kasamıza kaç para giriyor çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Çevrede o kadar hanzo var, gidip onlarla ilgilenin lütfen ama. Öbür tarafınıza azitli kesaptı ne bulursam dökün yanıcı madde hepsini dökerim suratına ha. Ağzını burnunu dağıtırım senin.
Anne, Burhan amca niye öyle kötü bir insan? Niye öyle çok fena yürekli bir kişi?
Eskiden o kadar kötü değildi evladım. Sadece psikopattı. Zaman ve şartlar bizi bu hale getirdi.
Anne.
Biraz daha güler yüz, biraz daha enerji lütfen. Up, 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 up. Yüksek. Bu işi lütfen severek yapın. Bu iş sevmeden yapılmaz.
Gülünce müşteri kızıyor Burhan abi.
Ya bahane, bahane, uydurma. Ağzın burnunu dağıtacağım senin. Ben üniversite mezunu, iyi aile çocuğu Burhan Altıntop olarak pavyon işletiyorum. Şartlar değişti. Bundan sonrasında ayrı. Ben buna koçunmuyorum. Siz şurada iki tane müşteriye sırıtacaksın diye koçunuyorsun. Çantayı suratına yiyeceksin ha senin. Of!
Yapma yapma. Kalsın.
Çok asifte gördüm ben Aslı teyzeyi ya.
Ah yavrum, aynı rahmetli babası.
Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Tridine tridine bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Tridine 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 bedava mı sandın hey. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın para verip aldım. Çok teşekkür ediyorum. Ben nasıl sattım müzik türümü ya? Nasıl düştüm bu hallere ya?
Olsun ayol sen bir de bize bak.
Anne, hepiniz harap oldunuz ama Fatoş teyze benim çocukluğumdan beri değişmedi. Kendisi tam olarak kaç yaşında?
Hiçbirimiz bu gerçeği bilmiyoruz evladım.
İyi akşamlar ses sese. İyi akşamlar İstanbul. Avrupa Pavyonu'na hoş geldiniz. Avrupa Pavyon ve Burhan Altıntop gururla sunar. Bu geceden itibaren medar iftiharımız, gurur kaynağımız Nil Karaibrahimgil. Alkışlar lütfen, lütfen.
Ne? O da mı? Ee, zor zamanlar.
İyi akşamlar Nil Hanım. Ee, Avrupa Pavyonu'na çıkmaktan dolayı hislerinizi alabilir miyim?
Bilmiyorum.
Aa, konuşmadık ki kuliste. Hani dedin ya, sevinçten işte göbek atacağım, çok gururluyum, mutluyum, öyle diyeceksin ya. Hadi, öyle de.
Demesem Burhan Bey.
Bakıyorum ilk günden böyle şeye başladın ha. İlk günden naza başladın. Özgür kız. Al. Başla, son şansın.
Rakı olmasın, şarap
Anne, yoksa bu senin bahsettiğin ünlü Nil mi?
Ya öyle evladım. O eski güzel günlerde büyük bir stardı. Ne güzel okurdu.
Rahmetli baban çok severdi bu hanımı.
Madem sen yoksun, kafam olmasın. Gündüz olmasın, gece
Kız, kız, beyin geldi.
Aman ne beyin ne beyin. Bu yaşta bu zeka.
Kız beyin diyorum ya. En azından başında bir erkek var.
Senin başında da ben varım anne.
Yavrum.
Sensiz nasılım bak bana, gel de bir çorba yap bana. Madem öldürdün akbaba olmasın.
Bir sorum olacak.
Tabii Gafurcuğum sor. Sor bebeğim.
Sen Aslı hanımefendiyi konsümasyona mı sokuyorsun? Ne ayak?
Aa, aşk olsun ama Gafurcuğum. Niye böyle söylüyorsun? Niye böyle konuşuyorsun? Üzüyorsun ama. Aslı Hanım'ın bir akrabası geldi. Beş dakika mı ne onunla bir sohbet etti. Yoksa Aslı Hanım bizim için metrodötel.
Ha, anlayalım da.
He. Tabii ki.
Ben haracımı yüzde kırka yükselttim.
E kırk mı? Ama.
Ben her gece bu kapıda kaç tane adam dövüyorum sen biliyor musun?
Bilemeyeceğim canım. Tabii senin işin de zor ama yani.
Para lazım.
He.
Hanımın dişlerini yaptıracağız da.
Tabii saygı duymak lazım. Tabii ki saygı duymak lazım. En astrolistimizi nasıl buldun?
Saçları kestirse tam süper olacak.
Sensiz nasılım bak bana, gel de bir çorba yap bana. Madem öldürdün akbaba olmasın. Ne olur olmasın, sensiz nasılım
Dansa kalksana.
Aman.
Beni beğenmiyor musun?
Kalk kız, beyin kaldırıyor. Kalk.
Olmasın, akbaba olmasın, akraba olmasın. Eğer sen yoksan of, kimsem olmasın. Sensiz nasılım bak bana, gel de bir çorba yap bana.
Uzattın ya, tam süper oldu.
Madem öldürdün.
Nerede kaldı? Haber bize canlı bağlantı yapmak üzere.
Ay bilmiyorum ki, şimdi gelir ama. Hay Allah.
Hah geldi. Koş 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 koş.
Merhaba A T V Haber, merhaba kameraman. Nasılsın delikanlı? Ne içirdilerse bak.
Hoş geldiniz. Ee, her an bağlanabilirler. Ee, önce size birkaç küçük kısa soru soracağım. Sonra partiden görüntüler almaya devam edeceğiz, tamam?
Okey, ben zaten konuşmamı hazırladım. Zaten zihin dünyamda hepsi tamamdır.
Harika, çok güzel. O zaman ekibi de böyle alalım.
Tamam.
Arkadaşlar buraya, buraya, buraya. Çabuk çabuk çabuk. Nasıl? Böyle mi? Nerede duracağız?
Sevgili seyirciler, Avrupa Yakası yaşamımızın vazgeçilmez renklerinden biri. yediden yetmişe bağımlıları olan yaka bu gece bir davetle yayın hayatında dalya diyor.
Ay çocuklar çıkacak. Ah, Allah utandırmasın. Niye utandırsın canım?
A T V Haber Merkezi olarak bizler de sizleri canlı yayında bu davete götürüyoruz. Esra Öz, söz sende.
Evet Korcan Karar. Şu anda kendi alanında kuşkusuz bir numara olan Avrupa Yakası'nın Dalya dediği partideyiz. Partinin renkli görüntülerine az sonra geçeceğiz. Ama önce derginin idare müdürü Sayın Burhan Altıntop'a birkaç kısa sorum olacak.
Evet. Merhabalar, Korcan Bey selamlar. İtalya'dan aldığı ödül için kendisi tebrik ederim.
Hoş geldiniz Sayın Altıntop.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, siz işin içinde biri olarak bu başarıyı neye bağlıyorsunuz?
Evet. Bu başarıyı ben, e, bu başarıyı çok çalışmak, arkadaşlarla... E, nereye geliyor ki bu? Şöyle içim çok fena benim. E, bu başarıyla ilgili ben devam ediyorum. E, bu başarıyla alakalı... Ne, ne içirdiler? Nereye geliyor acaba?
Aa, e, e, evet. E,
Ne yapıyor lan bu?
Esra, ne oluyor adama anlamadım ki. Hemen bir başka canlı yayın konuğuna geçer misin lütfen?
Ya hiçbir şey duymuyorum. Burhan'ın haline baksana.
Evet, gitgide daha kötüye doğru gidiyor. Sanki dibe dibe gidiyor.
Baba, bu benim en yakın arkadaşım. Elektrik bu ki ölümüne kakayız.
Hiç şaşırmadım.
Ee, cevap veriyorum. Ce- cevap veriyorum. Nereye gidiyor? Gel buraya.
E, o, o zaman e, derginin e, yayın yönetmeni...
Fatoş, Tanrıverdi senden hoşlanıyormuş.
Ne? E, Fatoş Hanım'ı e, buraya alalım. Evet, e, şimdi de bu başarı hikayesini sizden dinleyelim.
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok.
Geldi galiba.
Çok mutluyum.
Çok hakikatli kızmış ya.
Gözyaşlarımı tutamıyorum. O kadar mutluyum. O kadar mutluyum ki.
Ya ne tuhaf ekip kardeşim bunlar. Esra, hemen bir başka canlı yayın konuğuna geçer misin lütfen? Hemen, acil. Ya bu insanlar arasında normal bir adam yok mu kardeşim?
Evet, e, şimdi de sorumu ben e, ekipten başka birine e, yöneltmek istiyorum. E...
Çok mutluyum. Çok mutluyum. Merhaba. Evet, Aslı Sütçüoğlu, Avrupa Yakası'nın yazarıyım.
Ay kızım çıktı! Kız çıktı ay! Ay canım benim canım! Ay güzelliğe bak! Ay!
Kimse kıpırdamasın. Kimse nefes almasın.
E, evet, e, siz bu başarıyı neye bağlıyorsunuz?
Evet, öncelikle iyi bir yazara. <laughs> E, tabii e, ekipteki herkesin e, kendi alanında e, birer star olması, e, ondan sonra yetenek, e, işimizi çok çok severek yapmamız, e, bizi sevenlerin...
O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor.
Evet, Cem Onaran, derginin eski genel müdürüyüm. Ee, Avrupa Yakası dergisi yayın hayatının zirvesindedir ve böyle devam edecektir.
Aferin oğlum sana, gurur duyuyorum.
Yani siz bizi takip ettikçe biz de başarılarımızı sürdüreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz size. Evet, partiden renkli görüntülerle ve Nil Karaibrahimgil'le baş başa bırakıyoruz sizi.
Prenses peri sanıyor.
Yaşlandım ya.
Geri sarıyor. Mitolojiden biri sanıyor.
Bendeki de saç o taç görüyor.
Ya Gafur abi çekil şuradan.
Sus kız.
Ya göremiyorum.
Bir tane hiçbir şey yapmasam da beni yazar. Takılıp düşersem olacak o da nazar.
İlik gibi oğlum.
Ya iyi ki bu işi kapatmadılar ya. Çok yazık olacaktı.
Tabii canım, bu kadar yetenekli insan bir araya gelmiş. <laughs>
Geri sarıyor. Hangi hatayı yapsam silip yine geri sarıyor. Kalbini kırsam da beni kusursuz biri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor. Esprilerim komik, ne doğru dediklerim. Bu şarkıyı yazdım ya da miyim neyim? Şimdi de yüzüncü Avrupa Yakası için pırlanta. Paran cebinde kalsın, bırak artık rahatsın. Bu kız mal mülkü ne yapsın, çalışır yapar. Tek taşını almış, tam turunu atmış. Yüreğin kaç kara atmış, bu kız onu sorar. Sağ eller havaya, pırlantalar buraya. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma geldim.
Ya manyak manyak dans etme, çekil şuradan ya, göremiyorum.
Sus kız.
Karışma kız. Ağabeyin kendini o şekilde ifade ediyor.
Ama kalptir asıl kumbara. Bir sevgilim yoksa kollarımda, ne yapayım pırlantayı parmağımda. İyi kötü kazanırım para.
Ay çok güzeldi değil mi kız ha?
Ay saçının rengi
Aslında fena değil de. Ay pek bir şık, pek pek.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya.
Ya Tanrıverdi, niye arkadaşının ünlü olduğunu söylemedin canım?
Ya ben hava atmaktan çok hoşlanan biri değilim Kubilay abi.
Hınzır seni.
Değil mi?
Şan, şöhret, ün, para.
Ama aşk her gün kara borsada.
Cem, bir ara beni ara da konuşalım seninle ha.
Bir sevgilim yoksa kollarımda, ne yapayım pırlantayı parmağımda. Olur bir gün şan, şöhret, ün, para. Ama aşk her gün kara borsada.
İffet Hanımcığım. İffet Hanımcığım hadi Sacit gel.
Hadi bakalım İfo, Avrupa yakasına. Avrupa yakasına.
Avrupa yakasına.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.